Merhaba arkadaşlar. Sizinle mıknatıs tutumlarını işleyeceğiz. Mıknatıs, demir, nikel, kobalt gibi çekme özelliği bulunan cisimlere mıknatıs denir. Mıknatıslar doğal olarak oluştuğu gibi yapay da olabilir. Bütün mıknatısların kuzey güney ucu vardır. Kuzey N, güney S ucu gösterir. Bu iki uca mıknatıs kutupları denir. Mıknatısların zıt kutupları birbirini çekerken eş kutupları birbirini iter. Mıknatıslardan birini N kutbu, diğerini S kutbuna yaklaştırdığınızda birbirine çekme kuvveti uygular. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İki mıknatıs N, S kutuplarını yaklaştırdığınızda birbirine itme kuvveti uygular.